Milliyet.com.tr'den herkese merhabalar. Bugün sizlere tanıtacağımız aracımız Lexus RS 300. 1998 yılında ilk lüks SUV aracı üreten Lexus, RS'in 4. nesiliyle şimdi karşımızda. Hadi gelin hep beraber tasarımına bir göz atalım. Öncelikle lüks, konforlu ve kolay kullanımlı bir araç üretmek için yola çıkmış olan Lexus karşımıza çok geniş bir ön panjurla çıkıyor. Koyu füme rengi detaylarımız var görüyorsunuz panjurda ve L'lerle bezenmiş bir panjurumuz var. Aynı zamanda şöyle baktığımızda aynı L desenleri farlar üzerinde de görebiliyoruz. Dünyada ilk kez kullanılan Blade Scan adaptif uzun hüzmeli far sistemi var Lexus RS 300'de. Ve bu far sistemi daha geniş bir görüş açısı sağlıyor bizlere. Yollardaki yayaların ya da tehlike yaratabilecek nesnelerin kolay fark edilmesini sağlıyor. Bunun yanı sıra karşıdan gelen sürücülerin de gözlerini kamaştırıp rahatsız etmiyor. Aracın yan tarafına doğru şöyle geçtiğimiz zaman öncelikle bizi 20 inç jantlarımız karşılıyor. Gördüğünüz gibi yine ön tarafa yakın füme renginde ve krom renginde jantlarımızla karşı karşıya kalıyoruz. Aynalarımız hem elektrikli hem de ısıtmalı ve aynı zamanda otomatik olarak kararma özelliği de var. Gövde renginde, alt tarafı yine o L detaylarıyla krom şeklinde kaplanmış. Gövde rengi kapı kolları aydınlatma da var. Tabii karanlık olmadığı için çok belli olmuyor. Şöyle baktığımız zaman karartmalı arka camlar ve aynı zamanda C sütununa doğru giden burada özel bir cam var, yine karartmalı, aşağı doğru alçalıyor ve arka tarafla birleşiyor. Gelin şimdi biraz da aracın arka tarafına göz atalım. Arka tarafa doğru geldiğimizde keskin hatları bizi karşılıyor. Zaten bu aracın keskin hatlarını vurgulamak için özel bir boyama tekniği kullanılmış. Stop grubuna baktığımızda yine iç içe geçmiş L'lerle karşılaşıyoruz gördüğünüz gibi ve bu da 3 boyutlu bir izlenim veriyor. Gelin şimdi bir de aracın bagajına göz atalım. RX 300'ün bagajı 553 litre ve aynı zamanda şuradaki pandizota baktığımız zaman rakiplerine göre biraz daha kaliteli bir malzeme, şöyle deri görünümü bir malzeme ve el işçiliği dikişlerinde daha kaliteli bir hava kattığını söyleyebiliriz. Hadi şimdi gidelim ve aracın kokpitinde iç tasarımına göz atalım.
RX 300'ün kokpitindeyiz şu anda. Hemen şöyle çalıştırayım. Gördüğünüz gibi benim daha önce yapmış olduğum koltuk ve direksiyon ayarlarına geliyor hemen çalıştırdıktan sonra. Karşımızda 12.3 inçlik bir dokunmatik ekran var. Dokunmatik ekran ama dokunmak için biraz uzakta konumlandırılmış. Gördüğünüz gibi biraz uzak olduğu için bu şekilde kullanmak zaten sürüş esnasında çok mümkün olmaz. O yüzden bunu da düşünerek hemen buraya bir joystick yapmışlar. Şu şekilde kullanabiliyorsunuz joystickle istediğiniz gibi. Dizayn olarak oldukça şık ve zarif ve tabii ki bunlar el işçiliği olan dikişleri ve derileri oldukça şıklık katmış diyebiliriz. Burada bir analog saat var, yine böyle şık bir hava katmış. CD çaları var ki son zamanlarda <laughs> birçok otomobilde CD çalar görmüyoruz. Olması beni sevindirdi. Çift bölgeli kliması var dijital olarak, buradan yolcuda siz de ayarlayabiliyorsunuz. Burada cep telefonunuzu kablosuz olarak şarj edebileceğiniz üniteniz var. Burada sürüş modlarını seçebildiğimiz bir butonumuz var. Bunun yanı sıra başka direksiyon üzerinde yine işte multimedya ekranı kullanabiliyorsunuz. Çarpışma önleme asistanı, şerit takip asistanı yine buradan ulaşabiliyorsunuz. Telefon konuşmalarınızı yapmak için, cevaplamak ya da kapatmak için buradaki tuşları kullanabiliyorsunuz. Karşımıza iki analog ekran, ortada da yol bilgisayarı var. Ve buradan da yine sürüşle ilgili her türlü yardıma ulaşabiliyorsunuz. Hemen şuradan göstereyim. Koltuk ısıtmalar ve altında da koltuk soğutmalar var. Şöyle bakarsanız koltuklar üzerinde delikli bir yapı var. Deri koltukların üzerinde de delikli bir yapı var ve bu da bu havalandırmaya bastığınız zaman böyle fresh bir hava veriyor ve yaz aylarında daha böyle havalı havalı sürüş keyfi yaşamanızı sağlıyor. Arka tarafa baktığımız zaman arka koltuklar için oldukça geniş diz mesafesi olduğunu görüyoruz. Zaten Lexus buraya kaptan köşkü diyor ve gerçekten de öyle bir konforu var. Ortada bir şaft tüneli olmadığı için ortada birisi oturursa, eğer üçüncü bir yolcu oturursa o da çok keyifle yolculuk edecektir. Ama yine de iki kişi daha büyük konforlu yolculuk edecektir. Ortada zaten gördüğünüz gibi yine bir kol dayama sehpası ve bardaklık gözleri var. Yani çok rahat olduğunu söyleyebiliriz arka tarafın. Hadi şimdi hep beraber bir test sürüşüne çıkalım. Lexus RS 300 ile yolculuğumuza başladık şu an itibariyle. Güzel bir detaydan bahsetmek istiyorum sizlere. Motor bilgileri falan onları zaten ileteceğim birazdan ama Şöyle bir detay var. Tasarım aşamasında Lexus'un tasarımcıları özellikle biz kadınları düşünerek kadın sürücülerin direksiyon tutarken ya da dokunmatik ekranlara ya da tuşlara dokunurken daha rahat edebilmeleri için tasarım yaparken takma tırnak takıyorlarmış. Tabii bir empati yapmaları gerekiyor. İşte bu takma tırnakla bunlar nasıl kullanılır, bu direksiyon en rahat nasıl tutulur diye takma tırnak takarak çalışıyorlarmış. Açıkçası hoşuma gitti bu özelliği. Bunun yanı sıra hadi biraz erkeklerin daha çok ilgilendiği konulara geçelim. Biraz motor özelliklerinden bahsedeyim sizlere. 2.0 litre turbo motoru var ve 238 beygir gücü, 350 Nm tork üretiyor. Güçlü bir araç. Güvenlik açısından da birçok özellik ön plana çıkarılmış. Mesela bunlardan bir tanesi Lexus Safety System. Yani kazayı engellemeye ya da engelleyemiyorsa eğer kaza şiddetini azaltmaya yönelik bir sistem bu Lexus Safety System ve ön çarpışma sistemi de aynı zamanda yoldaki yayaları ve bisikletleri de algılıyor. Yani sadece diğer araçları değil, kaza yapabileceğiniz yayalar ya da bisikletleri de algılayarak sizi uyarıyor. Ve adaptif değişken süspansiyonlar bütün lastikleri sürekli kontrol ederek ideal sönümlemeyi sağlıyor. Bunun yanı sıra virajlarda sürücü ayağını gazdan çekerse önden kaymayı engellemek için aktif viraj asistanı da var. Bu da yine güvenlik önlemlerinden bir tanesi. Lexus RX tasarlanırken, 4. nesil tasarlanırken daha yüksek gövde sertliği sayesinde çevik bir sürüş planlanmış ve aynı zamanda elektrik destekli direksiyonu da daha direkt tepkiler vererek yine bu çevik sürüşe katkıda bulunuyor. Aynaların hemen kenarında da kör nokta uyarı monitörü de var ve bizi sağdan soldan trafik esnasında diğer araçlara karşı uyarıyor. Milliyet.com.tr'de başka test sürüşlerinde görüşmek dileğiyle. Umarım bu test sürüşünden memnun kalmışsınızdır. Görüşmek dileğiyle.
Audio Jungle.